Herkese saygılar, sevgiler. Ford Escort uzun zamandır denk gelmiyordu. Denk gelmişken hemen çekeyim. Escort benim hep söylediğim, tavsiye ettiğim otomobillerden biridir. Tabii şu bütçelerde 150-200 bin arasında. 150 bin lira civarındaysanız işte böyle klimasız, çok iyi kondisyonda olmayanları 200 bin liraya yaklaştığınız zaman klimalı, bir sonraki makyajlı kasa olanlarını bulabilirsiniz ve bu bütçelerde alınabilecek otomobillerden biridir. Elbette sorun çıkartır. Nihayetinde 25 yaşını geçmiş olan otomobiller bunlar. Elektronik aksamına dikkat edin. İkinci el otomobil alırken genel olarak bakılacaklara dikkat edin. Bunlara dikkat ettikten sonra emsalleri içerisinde bence Ford Escort başarılı denilebilecek bir otomobildir. Bunun boyası çok düzgün, çok net. Uzaktan kendisine belli ediyor. Bakımlı bir model. Lastikleri, jantları güzel. Volkswagen arması var. 199 bin lira yazılmış. 274 bin, 277 bin kilometrede kliması aktifmiş ve kliması çalışıyormuş arkadaşlar. Yağlı direksiyon, yani yağlı direksiyon hidrolik değil ama sert bir direksiyon değil. Muayene bir yıl varmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Boyası gerçekten güzel. Boyasının tek gördüğüm kusur şurada ufak bir kılcal macun çatlağı olmuş. Şöyle bir içini de çekeyim. Bir de bunda son fiyat soracağım. İçi bu şekilde derli toplu duruyor. Satan arkadaş burada. En son bunu kaça verirsin?
190 lira abi.
190'ı da en son satacağını söylediler.
Klima abi, muayenesi bir yıl.
Bir tane daha Ford Escort karşımıza çıktı. Çamurluğunda falan güneş yanıkları var ama boyası genel olarak çok güneş yanıklı değil. Ufak tefek deformasyonlar var. Şöyle şu tamponun düşük olmasını ya da şurada bir iki kusuru sizlerle paylaşayım. Lastikleri orta seviyede, ortanın biraz altında ama kasası yaşına göre diri arkadaşlar. Klimalı olan 97 modeli 200 bin lira fiyat yazılmış. 1.6 Zetec motorlu. Şu üst kısımda da iletişim bilgisi paylaşılmış. Az önce Escort'la ilgili hani piyasayla ilgili durumu söylemiştim. Ön lastikleri biraz daha eski, onu söyleyebilirim. Genel olarak hani normal seviyelerde olduğunu söyleyebilirim. Bu Fiesta'da yeni bir modifikasyon gördüm. Fiesta'nın yazılımla arkadan attığı duman mavi, beyaz ve siyah renk olarak ayarlanabiliyormuş. Normalde hani egzozdan duman atması bir sorundur ama bunu hani bir modifikasyon haline getirmiş arkadaşlar. 2007 model tek kapılısı 400 bin kilometrede 250 bin lira fiyat yazılmış. Burada da iletişim bilgisi paylaşılmış. Muayenesi yeniymiş. Tek kapılılar kamyonet olarak geçtiğinden dolayı bunlar da şey oluyor, her yıl muayene oluyor. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Ford Fiesta 2006 model, makyaj öncesi kasa, 176 bin kilometrede 350 bin lira fiyat yazılmış, dizelmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Arabanın sadece iki parçasında boya var. Satan abinin söylediğine göre sigorta şirketinden alındığını söylüyor. Ağır hasar kayıtlı. Muhtemelen hava yastığı açmıştır. Bir de içini çekmek istiyorum bunun. Bu iki kapısı, yani bir çamurluğu bir kapısı boyalı olduğunu söyledi. İçi de bu şekilde arkadaşlar.
Focus 1'in kasası o kadar net ki yani görmeniz lazım. Böyle çizgileri falan gayet ok gibi duruyor. 2004 model, takas olur yazılmış, masrafsızmış, boyasızmış. Boyasız olduğu belliydi zaten dışarıda. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 369 bin lira fiyat yazılmış. Şimdi piyasada Focus'ları genellikle böyle 300 bin bandında bulabilirsiniz. Ama 300 bin bandındakilerin durumu çok iyi olmuyor. Boyasızını almak isterseniz bütçenizi 350 bine çıkartmanız gerekecektir. İçi de böyle dışarıdan güzel gözüküyor. İçini de çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Koltukları falan şu şekilde. Şurada ufak bir deformasyon var. Onun dışında göz falan böyle oynanmamış. Ben otomobil alırken mesela şu menfezlerin, klima tuşlarının falan tam olmasına, oralarda işte vida izlerinin olmamasına özellikle dikkat ediyorum. Kapı hissiyatı falan son derece netti ve üzerindeki lastikler de oldukça yeni durumda. Ford Fiesta küçük ailelere başlangıçta böyle otomobil alacaklara tavsiye ettiğim modellerden biridir. Bu 2006 model, benzin LPG'li, 175 bin kilometredeymiş, 385 bin lira fiyat yazılmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şimdi 385 bin lira son dönemler için Ford Fiesta'larda aslında yüksek. Fakat bu arabaya böyle dışarıdan baktığımda kasası, çizgileri hiç fena durumda değil. Geçtiğimiz günlerde bundan bir yaş daha genç, biraz daha kilometresi düşük, boyasız, hani bir iki parça önemli bir boyası olmayan durumda dizelini bir yakınım 370 bin liraya sattı. Onun arabası çok temiz olduğu için fiyatı emsallerinin biraz üzerindeydi. Ama piyasaya bakıldığında 300 bine, 320 bine Ford Fiesta'ların bu kasasından denk gelir diye tahmin ediyorum ortalama durumda olanları için. Ford Focus 1'in makyajlı kasası çok net, çok düzgün duruyor. Yakışıklı durduğunu söyleyebilirim. Sunrooflu olan versiyonu 2003 model 281 binde 390 bin lira fiyat yazılmış. Şimdi temiz Allah var ama satıcılar şunu düşünmüyor arkadaşlar. Şimdi ben bu otomobili alacağıma Ford Focus 2'lere bakarım. Belki bu kadar temiz, iyi kondisyonda olmayacaktır. Ama nihayetinde daha genç bir otomobil olacaktır. O yüzden bunların fiyatları biraz daha düşmesi gerekiyor. Yani zaten piyasaya bakıldığında 300 bin lira civarında Ford Focus 1'lerden denk geliyor arkadaşlar. Temizleri böyle iyi kondisyonda olan makyajlı kasaları da 350 bin civarında bulunabiliyor. Ford Focus 2 makyajsız kasanın hatchback'i arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim bunu. Ben bu kasadaki hatchback yapıyı çok beğenmiyorum. Hatchback otomobil deyince aklıma böyle Clio gibi, işte Golf gibi, Astra'nın hatchback'leri gibi şeyler, tasarımlar geliyor. Bu sanki böyle sedan bir otomobilmiş, sonradan arkası kesilmiş ve liftback bir yapıya dönüştürülmüş gibi geliyor. Ama tabii bu nihayetinde zevk meselesi. Bu arabanın bagajında, tavanında, motor kaputunda boya yokmuş. Yan taraflarında iki parça değişen ve gerisinde boya var yanılmıyorsam. 23 bin civarında da hasar kaydı varmış. 2006 model 295 bin kilometrede 395 bin lira fiyat yazılmış. Ghia paketi, en dolu paketi bu serinin ve 1.6 dizel manueli. Şu açıdan çektikten sonra bir de için çekip sizlerle paylaşacağım hemen.
İçinde de Gia'larda dijital klima, hani Sony'nin ses sistemi, koltukları falan gayet kusursuz durumda. Arabanın içi de hiç fena durmuyor. Ford Focus 2'lerde mesela küçük kronik sorunlardan biri, geçen de bunu söylemiştim. Şuradaki şeyin, alanın böyle güneşten kırılması, mekanizmasının arızalanması önemli bir sorun değil ama sık sık karşınıza çıkıyor. Focus 2'lerin yaz kızgınlığında fiyatları böyle özellikle makyajlı kasalarda 500 bini geçmişti. Şimdi işte makyajsızlar 400 bin civarında. Makyajlı olanlar da 450 bin civarında, temiz böyle bilinebilecek durumda olanları satılıyor. Tavanda, bagajda boya yokmuş arkadaşlar. Kalan yerler boyalıymış. Burada şey yazılmış, 415 bin fiyat yazılmış. Araba 289 binde Ford Focus 2'nin makyajsız kasa hatchback. ES7 kasayı çekerken söylemiştim ya, 400 bin civarında alınabilecek otomobillerden biri ES7 kasa Honda Civic'tir. O videoda paylaştığım bir diğer otomobil de makyajsız kasa Ford Focus'lardır. Bu da 2005 model 440 bin lira fiyat yazılmış. Çok ayrıntı paylaşılmamış ama Focus'la ilgili genel olarak şunu söyleyebilirim. Sürüş ve güvenlik yönünden gerçekten memnun kalırsınız. Fakat hani Ford'larda, Volkswagen'lerde böyle kalite hissiyatı yüksek, donanım yeterli ama böyle masraf çıkarttığında, böyle Renault grubuyla kıyaslandığı zaman, Fiat grubuyla kıyaslandığı zaman biraz daha yüksek masraflar çıkartabiliyor. Az önce aynı kasadan görmüştüm. Onun fiyatı 500 bin liraydı. Yüksek geldiği için çekmedim. Şimdi bu arabanın 4 kapı değişmiş. Tavanı ve motor kaputu orijinalmiş. 6 bin lirada hasar kaydı varmış. 1.5 dizeli. 2013 model 263 bin kilometrede 445 bin lira fiyat yazılmış ve takas olur da denmiş. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Şöyle bir içini de çekmek istiyorum. Şimdi kapı değişmişse şu direkleri falan iyice kontrol etmek lazım. Şu fitilleri kaldırıp fitillerin içerisinde puntoları duruyor mu bakmak lazım. İçi falan gayet koltukları net durumda. Kapı kartonları da iyi durumda. O açıdan o kapıdan çekip ama kapıda böyle bir şeyin hani değişimi kapatırken bile hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şu taraftan çekip ekstradan ekran ve bir şey daha yapılmış. Şu ekranı görün. Ekranın dışında bir de şöyle bir sonradan değişiklik yapılmış arkadaşlar. Yanılmıyorsam C-Max'ı 2-3 ay önce çekmiştim. Hala satılmamış ve ilk geldiğinde fiyatı 399 bin liraydı. Şimdi fiyatını 450 bin lira yapmışlar. Gia donanım orijinal kilometresi 340 binde, iletişim bilgisi burada paylaşılmış. Tavanında güneş yanığı var. Motor kaputunda güneş yanığı var. Kasa çizgileri düzgün duruyor. Ben bu arabayı beğenmiştim. O zaman hatta şey gibisinden konuşmuştum. 400 bin lira civarında alınabilir. Çünkü içi çok hoşuma gitmişti. Elektronik park freni var. Elektrikli bel desteği var. Onun dışında içinde böyle yarı Deri gibi. Şöyle şu kısmı da deri aslında, tam olarak deri. Koltuk döşemeleri falan iyi durumda. Şu şeylerde falan bir bakılması lazım ki Ford grubunda genellikle güneşten dolayı ön şeydeki konsoldaki saklama alanlarında sorunlar çıkabiliyor. Focus 2'lerde de böyle oluyor. Araba dolu olan versiyon bir aile için uygun. Hani fiyatı 400 bin lira olsaydı yine cazip, yani değerlendirilebilir. Cazip demek doğru değil ama değerlendirilebilir kategorisine girebilirdi benim için. Videolara yapılan tüm yorumları okumaya çalışıyorum ve elimden geldiği kadar soru işareti içeren ya da akıllarına bir şey takılan piyasayla ya da otomobillerle ilgili konularda cevap vermeye çalışıyorum. Fakat 4 tane kanal var. Hepsine yetişemediğim oluyor. Ben yine elimden geldiği kadar tüm yorumlara, tüm sorulara cevap vermeye çalışacağım. Fakat bundan sonra kanalın üyelikleri, yani katıl butonu aktif arkadaşlar. Katıl butonuna basıp kanalımıza üye olan, katılan izleyicilerimizin hiçbir yorumunu cevapsız bırakmıyorum arkadaşlar. Bunu bilin. Bununla birlikte otomobil alım satım sürecindeyseniz bu konuda benden destek, yardım ya da danışmanlık gibi bir beklentiniz varsa ben sizlere yardımcı olabilirim. Katılım ücretleri çok yüksek değil. Eminim oraya ödediğiniz ücretten çok daha fazla size faydam dokunacağını düşünüyorum. Bir bakmanızı tavsiye ederim. Hem otomobillerle ilgili hem otomobil alım satım süreciyle ilgili arkadaşlar. Ford Fusion, yanılmıyorsam otomatik şanzıman, tam otomatik şanzıman, 2005 model, 1.6 lüks paket, 487 bin lira fiyat yazılmış. İletişim bilgisi burada paylaşılmış. Benzin LPG'li. Bunların yakıt tüketimleri biraz yüksek. Bunu bilmeniz gerekiyor. İçi açık değil, içini çekemedim ama dışarıdan gördüğüm içinde şey yoktu. Koltuklarında yırtık sökük deformasyon yoktu. Arka park sensörü sonradan yapılmış. Üzerindeki lastikler de yeni. Muhtemelen bir yıllık falandır diye tahmin ediyorum. Ford Focus 3'ün makyajsızı, plakası güzel. Ata arkadaşlar, 2012 model, 305 bin kilometrede 520 bin lira fiyat yazılmış. 1.6 dizeli, manueli ve Trend X donanımdır diye farları, sis farı olmamasından dolayı tahmin ediyorum. Arabanın bagaj kapağında ve tavanında boya yokmuş. İki parçada değişen varmış herhalde, çamurluk değişenlerden biri ve 23 bin lira hasar kaydı varmış. İçini de hemen çekeyim. İçi bu şekilde. Focus'u hep söylüyorum. Güvenlik ve yol tutuş deyince gerçekten Focus çok ön plana çıkıyor. Fakat şöyle içine oturduğunuz zaman şu göğsün biraz önde olmasından dolayı uzun boylular biraz rahatsız olabiliyor. Basık hissedebiliyor arkadaşlar. Focus'ta bir noktada eleştirecek olursam aslında hani Renault ve Volkswagen grubundaki bagaj büyüklüğü Focus'larda çok olmuyor. Bunun mesela bazı kaynaklarda 421 litre diyor ama bagajı 480 litre seviyelerinde bu şekilde bir bagajı var arkadaşlar.
Şöyle şu açıdan da çekip paylaşayım. Ford Focus 2'nin makyajsız ve hb lastikleri son derece net durumda. Boyası da düzgün. 2007 model 165 bin kilometrede. Kilometresi düşük. 4 parçasında boya varmış. Değişen ve kayıt hasar kaydı yokmuş. 560 bin lira fiyat yazılmış. 1.6 benzinli LPG'li Collection paketi arkadaşlar. Collection en dolusu değil ama genel olarak yeterli olabileceği olduğunu söyleyebilirim. Focus 3 için uzaktan hatasız yazısını gördüm. 2012 model 1.6'sı dizeldir. Ve burada iletişim bilgisi paylaşılmış. 267 bin kilometredeymiş ve 615 bin lira fiyat yazılmış. Hep Focus 3 çektiğimde, makyajlı kasasını çektiğimde özellikle şu ön tasarımını çok beğendiğimi söylüyordum. Focus 4'lerde açıkçası daha çok beğeniyordum. Bu da makyajlı kasası yenisi arkadaşlar. Hemen bunu çekeyim. 2015 model 360 bin kilometrede 615 bin lira fiyat yazılmış. Tavan hariç boyalıymış. Muayenesi yeniymiş. İçini de çekeceğim. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış arkadaşlar. Tavan hariç boyalı. Bunu yan taraflardan da belli ediyor. Ortalamanın biraz altında olduğunu söyleyebilirim. Fiyat olarak da ortalamanın biraz altında. İçinde çekecek olursak içi bu şekilde benzinlisi arkadaşlar. Benzinlilerinde 1.6'larında 115 beygirlikler çoğunlukta ama 100 beygirlikleri de işinizi görür. Bunu da söyleyebilirim. Ford Focus 4. Ford'ların şu ön tasarımı bana göre efsane arkadaşlar. Beğenmeyenleriniz olabilir ama gerçekten çok seviyorum. 2019 model 138 bin kilometrede 885 bin lira fiyat yazılmış. İki parça yanlarda boya varmış. Burada iletişim bilgisi paylaşılmış. Bunların manuelleri 1.6 dizellerinin liste fiyatı 1200 lira seviyelerindeydi. Bu dizel otomatik değil mi? Hasar kaydı ne kadar? Burada hasar kaydı önemli.
500 TL. 500 TL.
Ağır hasar kaydı falan olsaydı fiyatı normal diyecektim ama hasar kaydının olmaması, iki parça boyalı olması bir avantaj. Sıfırlarında 1300 lira seviyesinde olan bir otomobil için işte piyasanın normalleşmesi dediğim olay aslında burada başlıyor. Eskiden yazın mesela bu otomobile muhtemelen hatta bir önceki kasasına bile 850-900 bin fiyatlar vardı. Şimdi dördüncü nesil makyajdan bir önceki kasaya olması gereken fiyatlar yazılıyor. Ford Focus 4 arkadaşlar. Ford Focus'u tasarım olarak böyle heybetli görünüş olarak dördüncü nesilde gerçekten üst seviyeye çıktı. Dördüncü nesil makyaj geçirdikten sonra biraz kibarlaştı ama bu kasa makyajsız olan çok çok daha böyle yırtıcı, heybetli duruyor. 2020 model titanyum donanım 134 bin kilometredeymiş. 1.5 dizel otomatik. Şuradaki ifadeyi tam anlamadım ama otomatik vites ve boyasız 1.205.000 lira fiyat yazılmış. Şöyle bunun titanyum en dolu versiyonu. Şanzıman kolu yok. Şöyle bir içini de çekeyim. İçine oturduğunuz zaman da zaten Ford böyle kendisini yolda ve virajda çok iyi bir şekilde hissettiriyor arkadaşlar. Şöyle kapı hissiyatı gerçekten çok net, çok düzgündü. Araba temiz duruyor. Ama bu dönemde hani 3 yaşında bir arabaya 1.200.000 lira verir misiniz? Tabii bu biraz kişisel tercihle ilgili.
Ford Focus son dönemlerde az sattı. Az satmasının nedeni aslında Ford Focus'un tercih edilmemesi değil, sadece az gelmesi. Yani Almanya'da üretilen bu otomobiller ülkemize talep gördüğü sayıda gelmedi arkadaşlar. 2023 model 7000 kilometrede 1 milyon 465 bin lira fiyatlanmış. Hata boya yok, değişeni yok, hasar kaydı yok. Yani sıfır ayarında olan bir otomobil. Sıfır ayarında olan otomobillerle ilgili hep şunu söylüyorum. Bir bayiyle görüşün, ondan sonra net kararınızı verin. Bu otomatik dizeli. Şöyle bir içini de çekmek istiyorum. Vites kolu yok. Şu kapının ağırlığı insana ya işte güven veriyor. Focus mesela bu anlamlarda çok çok başarılı. Böyle yola tutunmasıydı, genel olarak size verdiği güven hissiyatı Focus'u rakiplerinin önüne geçiyor. Koltukların falan böyle yanal destekleri çok iyi. Koltuklarda yırtık sökük deformasyon yok. Hatta şeyi bile duruyor. Ekranının jelatini bile üzerinde duruyor arkadaşlar. İçi de bu şekilde. İçine bindiğiniz zaman böyle bir şey, hoşluk ben hissettim yani. Bu yüzden Focus değerlendirilmesi gereken otomobillerden biri genel olarak. Arkadaşlar bu haftalık bizden bu kadar. Devam videolarını Oto Pazarı kanalında izleyebilirsiniz. Sonraki haftalarda görüşmek üzere. Herkese saygılar, sevgiler. Hoşça kalın.